21 günlük ballı sarımsak yutmamın şu an 9. günde falan olmam gerekiyor. Bu zamana kadar aldığım soruların hepsini yanıtlayacağım. En çok sorulan sorulardan birisi neden balla yutuyorsun? Çünkü sarımsak antioksidan etkisi fazla olduğu için bu onu birazcık yumuşatıyor. Benim de midemde gastrit var. O yüzden balla yutmam benim için daha etkili. Bu arada doğal bal olması çok önemli, yoksa hiçbir işe yaramaz. En çok sorulardan bir tanesi de sarımsak tek başına sadece cilt için mi kullanıyorsun yoksa başka yararları da var mı? Var arkadaşlar. Özellikle saçım ve bağışıklık sistemim için de kullanıyorum. Benim saçım çok yıpranmıştı ve bağışıklık sistemim çok düşüktü. Normale yükseltmek için iki şey kullanıyorum. Birincisi sarımsak, ikincisi hem de kış gelmişken bağışıklığımız da düşüyorken normal seviyesine çıkartmak için Vita Ceel D3 ve K2 vitamini var içerisinde. Portakal gibi bir tadı var. Ben bunu gün içinde ofise götürüyorum. Ofiste böyle kahveden 1-2 saat önce tüketiyorum 2 tane ve gün içinde inanılmaz böyle kendimi korunmuş gibi hissediyorum. Geceleri de yatmadan 1-2 saat önce ballı sarımsak yutuyorum. Bağışıklığım için gerçekten kışın özellikle benim gibi çok hasta oluyorsanız en iyi yapmanız gereken şey bu üçlüyü tüketmek. Böyle tatlı jelibon şeklinde ve gerçekten tadı portakal gibi. Yani çocuklar falan görse bunu şekerleme jelibon sanar. O yüzden çocuklardan uzak tutun. Zaten benim de güvendiğim bir marka olduğu için ben bunun kırmızı ve mavi rengi cilt ve saç için olanını almıştım. Onda günde ikişer tane tüketiyorum. Tok karnına sabahları, öğle arasında bunu tüketiyorum. Akşam da sarımsakla bal yutuyorum. Bu da size benim tavsiyem. İşbirliği değil. Bu üçlüyü kullandıktan sonra geri dönüşlerinizi bekliyorum. Öncesi sonrası fotoğrafı çekmeyi unutmayın.